Selamun aleyküm arkadaşlar. Annemin çileklerine bir bakar mısınız? Çok güzel olmuşlar. Dökmüşler. Mis gibi. Şuraya bir bakar mısınız? Ben burada bir hazine buldum. Aa, şuraya bir bakar mısınız? Ne kadar harika, ne kadar güzel. Maşallah, subhanallah. Oh, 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 oh. Annem küçücük bahçesine her şeyi sığdırmış vallahi. Oh. Çok güzel de bir dökümü var. Maşallah, subhanallah. Şuraya bir bakar mısınız ya Rabbim? Arkadaşlar, çilek çilek. Çok güzel ya Rabbim. Şu ne kadar güzel ya. Ne kadar da var. Ay maşallah maşallah maşallah. Buraya doğru, şuraya yukarı. Hmm, öyle güzeller ki arkadaşlar. Harika ya. Ya o kadar güzel ki anlatamam size. Şimdi şurada da var bir parçasını da gösterivereyim size. Oh, ne kadar güzel, ne kadar güzel. Şuralara bir bakar mısınız ya? O kadar da dökümü var ki. Yani toplasan kasa kasa olmamışlar ama. Ben İstanbul'a gidince olacakmış bunlar. Ben İstanbul'a gidince olacaklar. Arkadaşlar çok güzel ya. Köyün her şeyi güzel mi olur ya Rabbim bu kadar ya. Şurada bir tane olmuş gibi geldi bana. Ay daha yeni oluyor ama şunun tadına bakacağım. Olmamış ama şöyle. Şöyle yeni oluyor daha. Hayırlı günler arkadaşlar. Arkadaşlar, annemin bezelyeleri. Şurası marullu. Yani ne kadar güzel ya, ne kadar güzel ya. Arkadaşlar selamun aleyküm. Kendime öyle bir kaptırıyorum ki size selam vermeyi bile unutuyorum. Şu bezelyelerin güzelliğine bir bakar mısınız? Ya Rabbim bu ne kadar güzel bir şey ya. Rabbim bize ne kadar güzel bir yiyecekler veriyor. Kıymetini bilirsek, şükretmeyi bilirsek gerçekten, gerçekten harika ya. Şuraya bir bakar mısınız ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Şuraya bir bakın ya. Şunun güzelliğine bakın ya. Allah'ım çok güneş var arkadaşlar. Sıcak. Şuraya bir bakar mısınız ya? Yaprak bezelye bu arada bu.
Olmadım, olmamış, olmadı kızım diyor, kar diyor. Arkadaşlar kar çok yağdı bu sene buralara. Bakın şuraya lahana. Dolu dolu. Felaket lahanası var. Şuraya yukarı da var bakın. Şuraya yukarı. Burası. Dolu. Çok. Buraya doğru karşı karşıya var. Şuraya aşağıda fındıklık arkadaşlar. Bu fındıklık benim. Benim fındıklığım. Ama fındık var mı diye sorarsanız bu sene fındığımız yok arkadaşlar. Olsun. Rabbim olana bereket vere. Yani şuraya yukarı bir bakar mısınız bezelyelere? Bu olmamış hali bezelyelerin. Yani olsaydı annem burayı da güzel bir bellemiş, kazmış yani. Fasulye dikecek buraya. Mısır ekecek bize. Biz de gelince afiyetle yiyeceğiz yaza doğru. Şuraya yukarı bir bakar mısınız? İnsanın baktıkça bakası geliyor ya. Köyün güzel, güzelliğini seveyim. Çok güzel ama. Şuraya bir bakın ya. Şuraya bir bakın ya. Allah'ım ya Rabbim. Harika ya. Şöyle. Evet. Arkadaşlar şöyle var ya. İnsanın hiç gidesi gelmiyor. Ama ne yapalım ya. Olsun. Şuraya bir bakar mısınız? Döküme geçmiş bezelyalar. Yakaladım sizi güzel kızlarım benim. Bakın. Küçücük bir şey. Güneşten görünmüyor. Yakaladım sizi. Bebeklemiş bunlar. Çok güzel olmuşlar. Şöyle. Oh oh oh. Annemin burada limon ağacı da var. Hemen şu ileride de annemin mandalinası var. Mandalina ağacı. Şuraya bakar mısınız? Şu lahananın güzelliğine bir bakar mısınız ya? Ya aa, hangi birini yiyeceksin bunların arkadaşlar? O kadar var ki. Annem isteyene veriyor. Olmayan oluyor. Kurbetçiler oluyor. Geliyorlar. Bir hediye yapıyor onların eline. Boş göndermiyor. Şurası da hodan. Arkadaşlar hodana bakar mısınız? O kadar var ki annem gübre atmış bunlara. Gübre atmış. Büyüsünler çok olsun diye. Ama gerçekten harika ya. Oh, buraya doğru da bahçe, fındık bahçemiz.
Fındık bahçemiz çok güzel. Bah- bahçe işte. Fındık bahçemiz. Rabbim vermiş. Dedelerimizden kalmış. Dedelerimiz bize bırakmış. Torunlarım yesinler, yesinler, bize dua etsinler diye. Biz de ediyoruz. Allah nur içinde yatırsın hepsini de. Rabbim kabir azabı çektirmesin. Arkadaşlar. Ama gerçekten köyümüz çok güzel, yemyeşil, her doğa, doğa, yerler, her yer yemyeşil böyle, o kadar güzel ki. Şimdi buradan lahana toplayacağım. Sarma yapacağım. Sizlere de çekeceğim sarmamı akşama. Allah nasip ederse. Annem, ineğimiz kayboldu dün. Pembe gülümüz. Uzak bir yere hayvanlarla gitmişler. Dün akşama kadar onları aradık. O kadar çok yorulmuşuk ki. Anlatamam yani. Şimdi buradan ben lahana kıracağım. Bezelyelere, vallahi bezelyeler çok güzel ya. Bu, bu olsaydı var ya, toplamayla baş olmazdı. Ama gerçekten çok güzel. Şimdi böyle şöyle bunları böyle böyle koparacağız böyle. Sarma yapacağım. Sarma diyoruz. Bazı yerde dolma diyorlar. Yani dolma da deniyor, sarma da deniyor. Ne istersen onu söyle yani. Sonuçta pirinçle, bulgurla sarılan şey. Biz severiz yani. Her şeyini yaparız bunun. Dolmasını, dible diyoruz, diblesini, yemeğini, bulgurlu, bulgursuz. Her çeşidi oluyor. Yeter ki yapma, yapmayı iste. Yap yani. Birkaç da burada gördüm arkadaşlar. Bakın. Herhalde ben gidene kadar olacak bunlar. Ol, olursa inşallah bir kızartırız hep beraber. Sizlere gösteririm ama bakar mısınız? Ay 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 kurban olayım seni verene. Ne kadar güzel olmuş bunu. Bebiş ya. Çok güzel bebiş bunlar ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu güzellik nedir ya? Güneş olmasaydı daha iyi görürdünüz arkadaşlar ama güneş çok sıcak. Şuradan ben şimdi bir güzel lahanayı kıracağım arkadaşlar. Alacağım, gideceğim eve. Onu bir güzel haşlayayım. Güzelce yine akşama hep beraber sarma yapacağız. Saracağız.